İzlenmelerim az, abone sayım nedense artmıyor. Ve ben hala video yapmaya devam ediyorum. Neden devam ediyorum? Odakta mıyız? Evet. Selam, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bundan sonra artık mümkün olduğunca bir haftada e, çekim yapıp ve hafta sonuna doğru sizinle paylaşmaya karar verdim. Yeni bir haftayı şimdi başlatıyorum. Bugün pazartesi günü ve şu anda günün aslında yarısını <laughs> bitirmiş durumdayız. E, aşırı yoğun olduğu için sabah e, kamerayı elime almak aklımın ucundan bile geçmedi. Ama e, mesai saatim bittiği zaman yine bir dışarı çıkma planım var. O zaman sizi de yanımda götürürüm. Bazen düşünüyorum, belki siz de benim videolarımı izliyorsanız düşünebilirsiniz. İzlenmelerim az, abone sayım nedense artmıyor. Ve ben hala video yapmaya devam ediyorum. Neden devam ediyorum? Çünkü gerçekten çok seviyorum. Yani böyle anlarımı kaydetmeyi ve onları böyle editlemeyi, düzenlemeyi, paylaşmayı, e, o estetik açıları yakalamaya çalışmayı vesaire çok seviyorum. O yüzden e, ben bu videoları yapmaya devam edeceğim. E, iki hafta kadar böyle çok elimi kameraya alasım gelmemişti. Çünkü hep bu düşünceler e, aklımı kemiriyordu. Hani gerçekten izlenmelerin çok az. Neden yapıyorsun Bengisu bu işi? Neden uğraşıyorsun diye düşünürken buldum kendimi. Ama cevabını çok iyi bildiğim için yapmaya devam edeceğim. Çünkü bu benim için bir hobi. İsterse bir kişi izlesin, isterse iki kişi izlesin. Ben bunu yapmayı seviyorum. <laughs> Bu kadar.
When the morning stands
Bir yandan da hafta sonu editlediğim videoya bakıyorum. Gerçekten oldukça içime sinen bir video olacak galiba. Dolu dolu çünkü. Günaydın, bugün salı günü ve e, ben direkt kalkar kalkmaz bilgisayarın başına geçtim. Şimdi bir toplantım var. Sonra görüşürüz.
at your door, when the morning standing at your door, brighter than all mornings come before. Brighter than all mornings. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear.
Şimdi Mia'yı yürüyüşe çıkartıyorum. Kendime de bir ay dökülmüş kahve yaptım. Yürüyelim azıcık.
Don't be late.
Ve geldik. Ya ne yapıyorsun? Selam, yine ben geldim. En son sizi nerede bıraktım hatırlamıyorum ama yemek yedim. Öğle aramı yaptım. Bir de birazcık şu yüzüme <laughs> çeki düzen verdim. Çünkü şimdi önemli bir toplantıya gideceğim. <laughs> Oh aşkım. Bu tatlılık burada ne yapıyor? Bu tatlılık burada ne yapıyor? Ne yapıyor bu tatlılık? <laughs> Böyle saçımı açsam daha iyi olacak sanki. Gerildim biraz şu toplantıyı atlattığım zaman bu hafta iyiyim. Ve sonrasında da bugün <laughs> yani Kadıköy'e gitmek hedefim ama bakalım yani. Öyle şeyler oluyor ki bazen tahmin edemiyorum ve evden çıkamıyorum iş bitmediği için. Dün öyle oldu. Ee, ama bu sefer gitmek istiyorum. Bakalım ne olacak. <laughs> Zaten gidersem ileriki videoda görürüz. Netleşmiyor. Zaten bu sesten konuşamayacağım. Neyse ben çıktım dışarı.
When the day is longer than the night, the road
İlk Kadıköy'e gidecektim ama sonra <laughs> fikir değiştirdim. Akasya'ya gidiyorum. Zaten yağmur da yağıyor. Hava soğuk. Kapalı bir mekan daha iyi olabilir. <laughs> Diyanarı falan gezerim, dönerim diye düşündüm.
ahead is clear and in the light. Don't be late,
Sonunda Kadıköy'e geldim. Yine son anda fikir değiştirip açık havada yürümek daha mantıklı geldi.
my dear. Life won't
Şimdi Bahariye'ye geldim. Burada Kırmızı Kedi kitabı vardı, hala duruyorsa oraya bakmayı düşünüyorum. Bakalım.
wait, my dear. Don't be late. Don't be late. When the evening falls across the land,
Bugün nedense bir odak problemi var.
And your lover's reaching you the hand. Don't be late, my dear.
Şu an sokakta bir ben varım, bir de kuryeler. <laughs> O derece ama çok iyi geldi yağmurda yürümek. İnanılmaz iyi geldi. Çok iyi hissediyorum. Bir de lokma aldım. Ne zamandır yemiyordum. Bir zamanların favori yiyeceğiydi lokma. Aşırı yerdik biz mesela. Mesailerde hep söylerdik. Aklıma onlar geldi.
Life won't wait.
Günaydın. Bugün Perşembe. Ben dün hiçbir şey çekemedim. Şimdi e, yeni kalktım ve bir videoyu e, render'e koydum. Hmm, Mia ile yürüyüş yapıp sonra geleceğiz ve çalışmaya başlayacağız. Oh aşkım. Hadi, hadi gidelim gel. Hadi gidelim. Ay, ay <laughs> üstüme çıktı. Hadi biz gidelim o zaman. Selam, yine ben geldim. Ee, şimdi annemle Pelin gelecek. Hava çok soğuk ama yine de sahile böyle bir hava almaya inelim dedik. Ee, o yüzden ben de hazırlandım. Geldiklerinde aşağı ineceğim şimdi. Mia'yı da götüreceğim. O da hem şey yapar, oynar birazcık, güzel olur onun için. Şimdi dışarı çıkacağız. <laughs> Şapkan ters dönmüş. Kahve aldık. Sahile ineceğiz birazdan. Mia da burada. Şöyle. Görüyor musunuz? Bilmiyorum ama hava yağmurlu, yarın kar geliyormuş umarım yani.
İnşallah.
Benim saçlarım niye bu kadar sarı gözüküyor?
Mutlu musun anne?
E, güzel tabii ki.
Ne güzel.
Sakinlik,
Başka?
yağmur.
Ee,
Değişiklik oldu.
Bir de kızlarım yanımda, daha ne olsun?
evet. İkiniz de kırmızı takmışsınız.
Gio.
Günaydın. Sonunda cuma günündeyiz. Çok mutluyum. E, tabii ki bu sabahı dokuz buçukta bir toplantıyla açtım. <laughs> O yüzden şu an e, birazcık kendime gelmiş durumdayım mecburen. yedi dakika sonra bir toplantıya daha gireceğim. E, sonrasında da bugün tüm işlerimi bitirip hafta sonuna şöyle ferah başlamak istiyorum. E, yarın da çok uzun <laughs> zamandır ertelediğim bir şey yapacağım. O yüzden heyecanlıyım aslında. <laughs> Böyle işte. O zaman gün içerisinde görüşürüz. Bir de ben tüm hayatımın planlanması için Notion ve To Do List kullanıyorum. Bununla ilgili ayrıntılı bir video yapacağım çünkü soranlarınız oluyor. Eğer merak ettikleriniz varsa aşağı yoruma bırakabilirsiniz. Onlar üzerinden gideriz. Öğle yemeği. Market gezisine gideceğiz. Ay bu saçma başıma olmuş. Let's go. Yürümek gerçekten de insana çok iyi geliyor. Artık kar neredeyse gelsin lütfen.